Sonsuz teşekkürler. Her zaman hatalarımızı kapatmaya çalıştın. Vurmadın suratımıza. Bir baba oldun sen bizlere. Kızamazdın yaramazlık yapsak da. Sevdirdin bizlere matematiği ne kadar yapamasak da. YILDIRAY ÇINAR unutmayacak seni Mustafa Hocam. Ödeyemeyiz hakkınızı asla. Merhametli oldun bizlere. Seni ne kadar üzsek de sinirlendin çoğu derste ama vermedin kimseyi disipline. Öyle sabırlıydınız ki değerinizi bilemedik yeri gelince. YILDIRAY ÇINAR unutmayacak seni Ümit Hocam. Hakkınız çok bizlerde. Girmediniz hiç dersime ama çok duydum adınızı gençlerden. Kim tanıdıysa sevmiş sizi gerçekten. Şikayetçi değil kimse İngilizceyi sizden öğrendiğinden. Üzülen çok Aysun Hocam, unutan olmayacak öğrencilerinizden. Gideceğiniz yeni okulun öğrencileri bilsin değerinizi. Biz gibi sevsinler seni, üzmesinler biz gibi. Ne kadar sert baksanız da öylesine sevecen ve merhametlisiniz ki mumla aranacak öğretmensiniz Mustafa Hocam. Matematiği değil, biz sevdik seni. İstemeden üzdük sizi derslerde. Hep bir cahillikle sinirlendirdik, kırdık genelde. Sen kırmadın, üzmedin, hep güler yüzlü oldun yine de. Şimdi pişmanız Ümit Hocam. Çok geç kendimizi affettirmek için ama affedin son kez yine. Sizin gibi değerli birinin dersime girmesini isterdim. Öğrenciniz olmak için gerekirse yaramazlık yapmaktan vazgeçerdim. Seni abla gibi sevmiş öğrenciler, keşke ben de tanıyabilseydim. İngilizce öğrenemeyecekleri için değil Aysun Hocam, ablasız kaldıklarına üzülüyor kardeşlerim. Sizler de gidiyorsunuz. Seneye olmayacaksınız YILDIRAY ÇINAR'da. YILDIRAY ÇINAR üzülerek veda ediyor üç kıymetli hocasına daha. Haklarınızı helal edin. Ne yapsak ödenmez asla. Her şey için sonsuz teşekkür ederim sizlere. Kendim ve tüm YILDIRAY ÇINAR camiası adına.